Koronavirüs süresince Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde alınan virüs önlemleri gevşetilmeye devam ediyor. Bu kapsamda Bakanlar Kurulu'nun hava ulaşımının bir Temmuz tarihinde başlayacağı kararı turizm sektöründe umut yaratsa da son birkaç gündür kararın değişebileceği söylemleri Kıbrıs Türk Otelciler Birliği Başkanı Dimağ Çağıner'in de tepkisine neden oldu.
Son karar bir Temmuz açılmasıdır. Yani şunu da şunu da bilmeleri lazım.
Evet, son karar o yöndedir.
Bu iş şöyle değildir. Yani turizm pazarlamacılığı, siz iki hafta öncesinden bir Temmuz'da uçacak diyeceksiniz. İnsanlara e, paketler satılacak, uçak biletleri satılacak.
Sonra vazgeçtim olmaz derlerse çok ciddi bir sıkıntı olur.
Ondan sonra da biz bunu açmıyoruz diyecek bir şey. Tamam. O zaman e, Bakanlar Kurulu açmama kararı alacaksa bütün bu maliyetleri ödeyeceğini çıkacaklar ve deklare edecekler.
Evet.
Diyalog T V'de yayınlanan üç yüz altmış derece isimli programa konuk olan Çağıner şöyle konuştu.
bir Temmuz on beş Temmuz arasında Türkiye'den buraya yapılmış rezervasyon sayısı üç bin üzerindedir.
Hı hı.
Şimdi ne yapacağız bu insanlara?
Hı hı.
Açma derse kararı alınırsa bu insanların ödemiş olduğu paraların tümünü iade etmek zorunluluğu çıkacak değil mi?
Hı hı.
Uçakçı parasını verecek mi diye soruyoruz. Hayır, vermeyeceğim diyor. Yasaklar kalktıktan iki ay sonra ödeyeceğim diyor.
Hı hı.
Peki otelleri aç dediniz bir Temmuz'da, Haziran'da dediniz gerçi, bir umutla insanlar bir Temmuz'da uçaklar başlayacak, insanlar gelebilir. P C R testiyle dediniz. Ona göre kalktı, otel başına beş yüz binle yüz bin işte bir yatırım yapıldı. Bu koronayla önlemler için e, çalışanını tutmaya çalıştı.
Hı hı.
Bir şekilde bir umutla açacak. Onu da çöpe atacaksınız.
Evet.
Bunları sadece siz bir Bakanlar Kurulu odasına gidip bir karar alıp biz bunu böyle yapıyoruz deme lüksüne sahip değilsiniz.
Çağıner geçtiğimiz hafta çok tartışılan özel jet ve iş adamı ile ilgili de bu durumda kazanan olmadı dedi.
Bir iş adamı var. Bu memlekete gelmek istedi. Bir şekilde bir izin verildi. İşte şekil olarak sıkıntı var zaten. Yani bir şekilde geldi. Adama gel dedilerse adam gelir. O izin nasıl çıkmıştı? Bakanlar Kurulu'nda konuşuldu, yazısı alındıydı, alınmadıydı.
Hı hı.
Kararı üretildiydi, üretilmediydi. Şuradan gireceksin. Adama nereden geç dedilerse oradan geçti. Nasıl gitti dedilerse öyle gitti.
Hı hı.
Kalkıp da adam eğer kendi şartlarım bu şekildedir diye talep etmediyse, bizim şartlarımıza gelmiş, bizim şartlarımız da Bakanlar Kurulu'nda tam mı konuşuldu, konuşulduklarını kararını mı alamadılar? İşte polis raporları da ortadadır, çıkacaktır yakın zamanda.
Hı hı.
Bir sıkıntı yaşandı. Bu sıkıntının sonucunda o konuya bahis olan yatırımcı adadan çekildi. Ha şunu söyleyebilirim kendi adıma. O yatırımcı öyle bir yatırımcıdır ki, ada için söylüyorum, bilinmesi gerekir. Ee, bugün randevu talep etsek turizm sektörü olarak bizi kabul etsin, bir hafta kapısının önünde bekle dese bekleyebileceğimiz seviyede bir yatırımcıdır. Yani neyi söylemek istiyorum? Herhangi bir turizmci değildir gelip bu, otel, bu adada bir otel yapsın. Vardır Türkiye'de bunu yapabilecek yatırımcı, dünyada çoktur. Ama tur operatörü olup, pazarlama kapasitesi olup bu ülkeye yatırım yaparsa, bugüne kadar yapılan otellerin çoğu Müşterisini getirmemiştir. Buradaki müşterilerin bir şekilde paylaşılmasını sağlamıştır.
Evet. Bu bambaşka bir şeydi.
Bize bundan sonra nasıl yatırımcı lazım? Bize öyle yatırımcı lazım ki gelecek otelinde yapacak, otellerini de yapacak ve dönecek o otellerini, kendi otellerini doldururken diğer otelleri de dolduracak. Çünkü tek oteli, iki oteli doldurarak tur operatörlüğü yapılmaz. Tam da bu yatırımcı böyle bir yatırımcıydı.
Evet.
Kendi uçak havayolu şirketi var. Kendi dünyanın her tarafında, Almanya'da, İngiltere'de, Rusya'da büyük büyük tur operatörleri var. Onların yüzde birlerinin sadece bu tarafa kanalize olmasıyla K K T C turizminde yüzde on, yüzde yirmiler büyümeler görebilirdik.
Başka bir şeye ihtiyaç kalmazdı. Evet.
Çağıner ne yazık ki kazanan olmadı, herkes kaybetti dedi.
Öyle bir konunun içerisine adamı da attık ki adam da rezil oldu, biz de rezil olduk. Bizim sistemimizin de ne kadar lakayt olduğu ortaya çıktı. Hep birlikte, yani win-win derler ya, lose-lose olduk. Yani bir de kazanan yok. Herkesin kaybetmiş olduğu bir nokta oldu.
Evet.